Değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, <clears throat> Saadet Partimizin haftalık olağan basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatırlayacaksınız, Perşembe günü kırsal mahalleye geçişle alakalı bir platform üyeleriyle ortak bir basın değerlendirmesi yaptık. Herhalde orada eksik söylemiş olacağız ki veya tam anlaşılamamış olacak ki üzerinde bir kez daha durma ihtiyacı hissediyorum. Şimdi kırsal mahalleye geçişle alakalı bir takım sualler var. Muhtarlar ve köy halkı halinden memnun söylemiyle birlikte köy halkı kırsal mahalleye geçince maddi yükten kaçınması, kaçındığına dair bir takım iddialar var. Dolayısıyla bunların ne olup bittiğini ifade etmek üzere bir kez daha bu konuya temas etmek istiyorum. Evvela muhtarlar ve köy halkı halinden memnun derken takdir edeceksiniz ki bir insanımız kendisine bir şeyin fayda sağlayıp sağlamadığını bildikten sonra o işten memnun veya şikayetçi olma durumunda olur. Eğer bizler kırsal mahalleye geçişin mahallemize, kırsal mahallemize ve halkımıza ne gibi kolaylıklar, faydalar sağladığını tam manasıyla ifade etmez isek, o insanları o onlara faydalı işlerden faydalandırmak üzere mücadele etmezsek tabii ki halinden memnun olmuş olur. Bunu şöyle örnekleyebiliriz. Misalen herhangi bir bölgede bir tüccarımız fındığı iki yüz iki yüz elli T L'den aldığını söylese, bunu fındık üreticilerini haberdar etmesek, sonra da fındık, üreticimiz fındığını yüz T L'ye vermek zorunda olduğundan dolayı efendim üretici zaten halinden memnun. Yok, memnun olmasaydı zaten iki yüz elli T L'ye fındığını götürüp satardı demekle eşdeğer olduğunu ifade etmek istiyorum. İnsanımıza faydalı olduğunu düşündüğümüz politikayı kendisine anlatmaz isek, o insanı o faydalı amelden, işten faydalandırmaz isek, sonunda insanlarımız halinden memnun. Eğer memnun olmasaydı bununla alakalı bir talepte bulunurdu gibi aslında doğruyla bağdaşmayan bir takım açıklamalarda bulunmak durumunda kalırız. Değerli arkadaşlar, kırsal mahalle en başta o mahallede yaşayan insanımızın başta su ve elektrik giderlerini konutta belirtilen en düşük meblağın yüzde yirmi beşi, ticaride yüzde ellisine kadar ödüyor. Bu neyi sağlıyor köylü insanımız için? Efendim, köylü insanımız su tüketiminde de aynı şekilde belirtilen en düşük ücretin yüzde yirmi beşini, ticari faaliyetlerde en düşük ücretin yüzde ellisini ödüyor.
Böyle olduğunda insanımız üretime yöneliyor, üretim artıyor. Köylü insanımız arazilerini eker hale geliyor. Köydeki yaşam kolaylaşmış oluyor ve insanımızın hayatını kolaylaştırmış oluyoruz. Aynı zamanda kırsal mahalle kapsamında insanlarımız emlak vergisi ahırında, yemliğinde, tarlasıyla alakalı emlak vergilerini ödememiş oluyor. Bina yaptıracak olduğu zaman insan onunla yaraşır bir hayat standartına ulaşmak üzere bir yapı konut inşa edecek olduğu zaman başta yapı ruhsatı olmak üzere iskan gibi bir takım harçları ödemekten muaf olmuş oluyor. Aynı zamanda Orköy kapsamında faydalanılan birçok konudan da yine faydalanmış oluyor. Misalen kırsal mahallelerimiz ivedilikle doğalgaz talebi olduğunu hep beraber müşahede ediyoruz, görüyoruz. Şimdi eğer elektrik tüketimi kırsal mahalleye geçtiğimizde en düşük ücretin yüzde yirmi beşini ödeyecek olduğu zaman insanımız bugün ısınmak için kırsal mahallelerde kazanı yakmak üzere kömür almaya gittiğinde kazandan önce insanımızın cebi yanıyor. Dolayısıyla bugün ısınmanın gelişen teknolojiyle beraber farklı yöntemleri de var. Isı pompası kullanan insanlarımız köylerde ısı pompasıyla hem sıcak su hem de ısınma ihtiyaçlarını giderebilir. Bunu giderirken elektrik tüketiminden korkan insanlarımız işte kırsal mahalleye geçtiğinde yüzde yirmi beşlik bir dilimle ısınma sorunu ortadan kaldırmış oluyor. Sizler de kırsal mahalleye doğalgaz götürmek gibi bir külfetin içerisine girmemiş oluyorsunuz. Aslında baktığınızda her iki taraftan da faydalı olan bir işi maalesef yokuşa sürmek durumundayız. Bunun sebebi de sığ bir anlayışla olaya yaklaşmaktan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani orada insanlarımızın hazırda yaşayan bir nüfus var. Efendim biz bunlardan hemen emlak vergisi alalım. Yarın insanımız ev yaptırmaya kalkarsa bunlardan belediyeye ait ruhsat harçlarını alalım diye böyle bir sığ anlayış var. Üretimi, tarımı, hayvancılığı düşünüp daha geniş kapsamlı olaya baktığımızda aslında bir faydalı yasa olduğunu görmüş olacağız. Burada aslında bu konu bir iktidar muhalefet sorunu da konusu da değil. Bu konuyla alakalı aslında muhalefet yapmaya da gerek yok. Burada yine aynı iktidar bu insanların faydası için bir yasa ortaya koymuş. Belediyelere düşen o mahallelerde yaşayan insanlarımızı bu yasadan faydalandırmak. İş bu kadar basit. Bunu yokuşa sürmenin çok da doğru olduğu kanaatinde değilim değerli arkadaşlar. Şunu ifade etmiş olayım bu konuyla alakalı. <clears throat> Geçtiğimiz basın toplantısında da ifade ettik. Kıymetli arkadaşlar, meşhur Kızılderililerin bir atasözü var. Son fabrika satıldığında, son arazi terk edildiğinde beyaz AK Partili adam diye tabir ediliyor ama buradaki durum belediye olduğu için Beyaz AK Partili İshak Bey'in betonun ve asfaltın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacağı ama işin işten geçmiş olacağı bir gün olmuş olacak. Dolayısıyla iktidarın milletin faydasına olan olarak ortaya koyduğu bu yasadan Karasu'muzdaki en az otuz tane mahallemizin istifade ettirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada muhtarlarımız istemese dahi muhtarımız haberdar olmayabilir, bir takım endişeler taşıyor olabilir veyahut yerel belediyenin geçen meclis toplantısına da yansıdığı gibi bir takım tehditlerine maruz kalabilir. Dolayısıyla bu konulardan insanlarımızı istifade ettirilmesi gerektiğini düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Değerli basın mensupları, kıymetli Karasullar. Aynı zamanda Şubat ayı içerisindeyiz. altı Şubat iki bin yirmi üç felaketinin, on bir ilimizin yıkılışının ikinci yılındayız. Burada altı Şubat depreminde bizatihi yardımda bulunmak üzere neredeyse on bir ilimizin tamamına gitmiş bir kardeşiniz olarak yaşamış olduğumuz birçok şeyi hatıra, hatıralarıma geliyor. Biz altı Şubat depreminde insanlığı da gördük, insafsızlığı da gördük. Karasu halkı olarak halkımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerek aynı yardım, gerek nakdi yardım, gerek kurtarma faaliyetleri olmak üzere birçok kardeşimizle ben o bölgede karşılaştım. Dolayısıyla bir sıkıntı olduğunda, bir musibet başımıza geldiğinde insanımızın hemen o musibeti ortadan kaldırmak üzere maddi manevi koştuğunu, gayret ettiğini bir kez daha görmüş oldum. Ben bir kez daha halkımıza, Karasu insanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii aynı zamanda tüm Türkiye halkımıza, tüm insanımıza göstermiş oldukları gayretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Lakin aynı zamanda idarecilerin eksikliklerini de görmüş olduk. Bununla alakalı altı Şubat depreminde yaşanan ihmallerin tüm yönleriyle araştırılması, sorumluların belirlenmesi ve olası depremler için gerekli önlemlerin tespit edilmesi amacıyla Saadet Partisi olarak meclis araştırılmasına bir önerge verdik. Maalesef altı Şubat depreminin hemen sonrasında bütün ihmaller bütün çıplaklığıyla ortadayken, yani tekrar hatırlamakta fayda var. Kızılay'ın çadır satmasından tutun da <clears throat> birçok ihmaller ortadayken bu konudaki ihmallerin sorumluların tespiti ve aynı sorunların tekrar yaşanılmaması üzerine açmış olduğumuz bu araştırma önergesi maalesef yine iktidar partisi ve onun ortakları tarafından reddedildi. Bunu da halkımızın takdirine sunmak istiyorum.
Ve aynı zamanda sormak istiyorum. Adadakinin bugünlerde adadakinin tahliyesini planlayanlar, olası İstanbul depreminde tahliye planları hazır mı? İstanbul depreminin milli güvenlik sorunu olduğunu söyleyenler, acil eylem planları hazır mı diye de sormak istiyorum. Tekrar altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olanlara acil şifalar dilerken şu an hali hazırda hala çadırda ve konteyner kentlerde yaşamak durumunda olan insanların bir an önce sağlıklı bir yaşam ortamına kavuşmasını da temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, hatırlayacaksınız A B D Başkanı Trump seçildikten sonra hemen akabinde Gazze'yi boşaltmaya dair, hatırlayacaksınız da kendisi Kudüs'ü İsrail'in başkenti yine Trump yapmıştı. Yarım bıraktığı işi tamamlamak üzere herhalde tekrar Gazze'yi boşaltmaya dair bir takım söylemlerde bulunuyor. Ve bununla alakalı devamında bir takım Avrupa devletleri de Trump'ın bu söylemini destekleyen nitelikte açıklamalarda bulundu. Biz buradan bir kez daha haykırmak istiyorum. Eğer Amerika İsrail'i çok seviyorsa İsrail'in İslam coğrafyasının ortasında yeri yoktur. Bunu bir kez daha hatırlatıyorum. İsrail'i çok seviyorsa kendisine Kuzey Amerika'da bir yer verebilir. O coğrafyadaki toprakları terk edecek olan birileri varsa o toprakları sonradan işgal eden ırkçı Siyonizmdir. Yoksa o topraklar Gazze halkınındır, Gazzelilerindir. El Halil'den Ramallah'a, Gazze'den Kudüs'e, nehirden denize, Filistin sonsuza kadar özgür olacaktır. Gazze'yi insanla, insansızlaştıracak, işgalin kapısını aralayacak hiçbir projeye izin vermeyiz, vermeyeceğiz. Değerli basın mensupları, kıymetli Karasular, bir hatırlatmayla toplantımızı nihayete erdireceğim. Kış aylarındayız. Yoğun kar yağışı artık önümüzde var. Öncelikle araçlarımıza kış lastiği takmayı ve hava koşullarına uygun bir trafik seyri araç kullanımında ihmal etmeyelim. Hem hayatımızı tehlikeye atmayıp hem başkalarının da hayatını tehlikeye atmayalım. Basın toplantımıza katılmış olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli halkımıza da hayırlı bir haftalar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.